Saadet Partisi Genel İdare Kurulu üyesi Doçent Doktor Necmettin Çalışkan, Saadet Partisi Gençlik Kolları'nın düzenlediği bir başka açıdan Suriye konulu e-konferansta konuştu. İlk günden bu yana hükümetin Suriye için izlediği politikayı eleştiren Çalışkan, Necmettin Erbakan'ın eğer bir gün mesele Suriye olursa bilin ki hedef Türkiye'dir sözlerini hatırlattı. Hükümetin Suriye konusunda hangi politikasına sevinelim? Suriye'de sınır hattındaki mayınları temizlediğimize mi sevinelim yoksa sekiz yüz kilometre boyunca duvar yaptığımıza mı? Ensar Muhacir Kardeşliği diye sınırı açıp insanları ülkemize kabul ettiğimiz güne mi sevinelim? Yoksa Avrupa'ya karşı bunları şantaj malzemesi olarak kullanıp sınırları açarız bunları göndeririz diye bu insanları istismar ettiğimize mi? Esad'la dost olup tatil yaptığımız günlere mi sevinelim yoksa düşman olduğumuz günlere mi? Rejime karşı tüm muhalifleri desteklediğimize mi sevinelim yoksa terörle mücadele ediyoruz diyerek o gün desteklediklerimizle bugün savaştığımıza mı? Dün P Y D lideri Salih Müslim ülkemizde kırmızı halılarla karşılanırken mi doğruydu yoksa bugün terör lideri diyerek Interpol'e kırmızı bültenle arandığına mı? Biz A B D ile ortak devriye yaptığımızda mı doğru yapmış oluyoruz yoksa Rusya ile devreye attığımızda mı? Hangisinde acaba doğru yaptık ya da hangisinde kandırıldınız? Netice itibariyle şunu söyleyebiliriz. En kötü barış en iyi savaştan iyidir. Ne pahasına olursa olsun en acil şekilde kanın durdurulması gerekiyor. Her şeyi özetleyen merhum liderimiz Profesör Doktor Necmettin Erbakan Hoca'nın şu sözlerini de hatırlatalım. Siz meseleyi Suriye mi sanıyorsunuz? Suriye'yi istemelerinin tek bir nedeni vardır. O da Türkiye'yi işgal etmek için zemin hazırlamaktır. Eğer bir gün mesele Suriye olursa bilin ki hedef Türkiye'dir. Bu söylediklerimi bir gün anlayacaksınız. Erbakan Hoca iki bin üç yılında bu sözleri söylediğinde insanlar gülüp geçiyordu. doksanlı yıllarda söylediği sözler de vardı. Bugün hepsinin doğru olduğu anlaşılınca insanlar bugün dizlerini dövüyor ve yeni yeni anlamaya başlıyor.